Elimde iade ettiğiniz önergeler var. Çokça örnek verebilirim ve tabii ki soru sormanın milletvekilliğiyle doğrudan görevi olduğunu, yasama sorumluluğu olduğunu ve denge denetleme gereği bizim iktidarı denetleme görevimizi ortadan kaldırmış oluyorsunuz. İç tüzük 67'yi bize gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki kaba ve yaralayıcı. Bir de yeni bir formül geliştirdiniz. Eskiden kelimeyi yazıyordu bürokratlar. Şimdi kelimeyi yazmıyor. Böyle matbu bir iade kararı geliyor ve bu matbu iadede de işte iç tüzük hükmü çerçevesinde iade ettiği söyleniyor. İade ettiğiniz bütün grubumuzun ayrı ayrı verdiği bir soru var Sayın Başkan. Türkiye Cumhuriyeti AİHM kararına uymak zorunda değil midir? Bu soruyu Adalet Bakanı'na, Dışişleri Bakanı'na ve Cumhurbaşkanı Yardımcısına sorduk. 90 ilgili maddeye bulayım. 97'ye göre İç tüzük 96'ya göre hiçbir iade sebebi yok. Biz istişare yapmıyoruz. Biz danışmıyoruz. Milyonlarca insan bugün Demirtaş AİHM kararının ya da İmralı Adası'nda tutulan Öcalan'la ilgili, umut hakkı ile ilgili neden cevap verilmiyor, neden karar uygulanmıyor diye soruyor. Biz bunu kime soracağız? Milletvekili olarak tabii ki ilgili bakana, Cumhurbaşkanlığı kurumuna soracağız. Ama siz bunu diyorsunuz ki iç tüzüğün gereğini yerine getiriyorum. İç tüzük yorumlamanız maalesef, hani bugün siz yönettiğiniz için özellikle söylüyoruz, tamamen hukuki kriterlerden ve yasama sorumluluğunu ortadan kaldıran bir yoruma dönüşmüştür. Bu konuda düzeltmenizi önemsiyoruz çünkü milletvekili olarak görevimizi yapmıyoruz.